Merhaba arkadaşlar. Boncuk Aşkım Takı Sevdam kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu kolyemizin diğer kısmının yapılışının başlangıcını göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra devamını siz bu tarafta yaptığınız şekilde devam edip bitireceksiniz. Şimdi ipimizi tekrar taktık. Buradan üçüncü siyah boncuğa kadar şöyle boncuklarımı şöyle çekeyim. Geçireceğiz arkadaşlar. Başlamadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Kanalıma abone olursanız, videolarımı seyrettiğinizde beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu videoların çekilişine yapılışına başladığım sırada bir çekiliş yapıp bunun morlu olan kolyeyi hediye edeceğimi söylemiştim. Bunun için de şartlarım YouTube kanalıma abone olmak, Instagram adresimde yine Boncuk Aşkım Takı Sevdam, o kanalımı takibe almak ve videolarda paylaştığım şifreleri not alıp Instagram adresimden DM yoluyla bana iletmeniz olacak. Instagram adresimi DM yoluyla iletirken YouTube kanalıma abone olduğunuzun resmi, Instagram adresimi takibe aldığınızın resmi ve 4 videoda paylaştığım şifreleri yazarak DM yoluyla bana ileteceksiniz. Arkasından canlı yayında ben çekilişi yapıp kolyeyi çıkan arkadaşa göndereceğim arkadaşlar. Bunu da paylaştıktan sonra yapılışına geçiyorum arkadaşlar. 5 tane siyah boncuğumuzu alıyoruz. Burada ipimizi buradan bakın, özellikle tam olarak çekmedim ki buradan beyaz boncukların içinden geçip 3 tane siyah boncuğun içinden geçirip buradan 5 tane siyah boncuğumuzu aldık. Aldıktan sonra 3. boncuktan geçirdik.
Bu tarafta ilk modeli koyduğum sıraya kadar getireceğim arkadaşlar. Ondan sonrası zaten aynı. Siz devam edersiniz. 5 tane beyaz boncuğumuzu alıyoruz. Üçüncü gri boncuktan geçiyoruz. 5 gri boncuğumuzu alıyoruz. Üçüncü kırmızı boncuğumuzdan geçiyoruz. 5 kırmızı boncuğumuzu alıyoruz. Siyah üçüncü boncuktan geçiyoruz. Ortadaki boncuktan. Yine 5 kırmızı boncuğumuzu alıyoruz. Kırmızı boncuktan yine geçiyoruz. Üçüncü kırmızıdan. 5 gri boncuğumuzu alıyoruz. Üçüncü gri boncuktan geçiyoruz. 5 beyaz boncuğumuzu alıyoruz. Üçüncü beyaz boncuktan geçiyoruz. 5 siyah boncuğumuzu alıyoruz. Üçüncü siyah boncuğumuzdan geçiyoruz.
Şimdi modeli kurmaya başlıyoruz burada arkadaşlar. İlk sırada beyaz boncuklarla modelimizi kurmuştuk. Bunun için önce 2 siyah, 3 beyaz ve 2 siyah boncuğumuzu alıyoruz. Bu tepedeki boncuğun içinden batıyoruz. Bakın. 2 siyah, 3 beyaz, 2 siyah boncuğumuzu aldık. En tepedeki boncuğun içine battık. Çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4 siyah boncuğumuzu aldık. Birinci beyaz boncuktan geçiyoruz. 4 siyah boncuğu aldık. Bir tepedeki ilk beyaz boncuktan battık. Bu kez 3 beyaz, 2 siyah, 1 beyaz, 2 siyah boncuğumuzu aldık. Üçüncü beyaz boncuktan geçiyoruz. İpimizi sıkıştırıyoruz. 3 beyaz, 2 siyah boncuğumuzu alıyoruz. Bu kez üçüncü ortadaki siyah boncuğun içinden geçeceğiz.
Yine 5 siyah boncuğumuzu alıyoruz. Üçüncü beyaz boncuğun içinden geçiyoruz. Burada yine bir sıkıştırma işlemini yapalım, ipimizi gerginleştirelim. 5 beyaz boncuğumuzu alıyoruz. Gri boncuğun üçüncüsünden geçiyoruz. 5 gri boncuğumuzu alıyoruz. Üçüncü kırmızı boncuktan geçiyoruz. 5 kırmızı boncuğumuzu alıyoruz. Üçüncü kırmızı boncuktan geçiyoruz. 5 gri boncuğumuzu alıp üçüncü gri boncuğumuzdan geçiyoruz. 5 beyaz boncuğumuzu alıyoruz. Üçüncü beyazdan geçiyoruz. 5 siyah boncuğumuzu alıyoruz. Üçüncü siyah boncuğumuzdan geçiriyoruz. Çeviriyoruz. Burada toplamda 27 boncuk alacaktık. Şöyle göstereyim.
Üçüncü beyaz boncuktan geçiyoruz. Pardon. Üçüncü siyah boncuktan geçiyoruz. İpimizi yine sıkılaştırıyoruz. Bu arada arkadaşlar son şifremiz boncuk aşkı bir başka.
Bu son şifremizdi arkadaşlar. Şifrelerinizi kaydetmeyi unutmayın. Vereceğim tarihten itibaren şifreleri bana gönderip çekiliş tarihine kadar çekilişe katılabilirsiniz. Kanalıma ve Instagram adresimi takip edip abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu şekilde artık devam ediyoruz. Hepinize kolay gelsin. Yaptığınız kolyeleri de benimle paylaşırsanız sevinirim. Instagram'da daha sonrasında yaptığınız kolyeleri de hikayemde paylaşacağım arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.